Başvuru olursa Adalet Bakanlığı olarak önceden iki başvuru oldu. İkisinde de değerlendirmemizi yaptık ve izinler gerçekleşti. DEM Partilerin görüşmesi de sağlanmış oldu.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, AK Parti grup toplantısında basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Tunç yaptığı açıklamada DEM Parti'nin İmralı Heyeti'nden henüz teröristbaşı Abdullah Öcalan ile üçüncü defa görüşme yapılması yönünde bir talebin olmadığını belirterek yeni bir başvuru söz konusu olursa bunu da tabii ki değerlendirip bu konudaki izni sağlarız ifadesini kullandı.
DEM Partilerin görüşmesi de sağlanmış oldu. Yeni bir başvuru söz konusu olursa bunu da tabii ki değerlendirip bu konudaki izni sağlarız.
TÜSİAD tarafından yapılan açıklamalara işaret eden Bakan Tunç şu ifadelere yer verdi.
TÜSİAD'ın yapmış olduğu açıklamayla ilgili biz değerlendirmelerimizi yapmıştık, açıklamalarımızı gerçekleştirmiştik. Burada özellikle devam eden soruşturma ve kovuşturmalarla ilgili İş Adamları Derneği'nin yargıyı etkilemeye, yargıyı yönlendirmeye bu şekilde algılanacak bir açıklama yapmış olması tabii hukuk devleti ilkesiyle bağdaşmaz. Devam eden soruşturmalar var. Siz devam eden davaları sıralayarak bu soruşturma ve davalarda suç vardır ya da yoktur bilemeyiz ama bunlar doğru değildir şeklinde bir yorum yaptığınız zaman burada yargıya müdahale anlamına gelebilecek bir durum ortaya çıkar. O nedenle herkesin konuşmalarında dikkat etmesi gereken hususlar var. Tabii TÜSİAD'ın son yaptığı açıklama, biz bu ülkede insan hakları temelli demokratik hukuk devletinin tahkim edilmesi ve bu nedenle kalkınmanın bu şekilde sağlanacağına yönelik bir beyanı oldu. Evet, biz 22 yıldan bu yana Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bunun için çalışıyoruz. Adalet olmadan kalkınma olmaz diyoruz. Hukuk devletinin tahkimi, insan haklarının, özgürlüklerin daha da genişlemesiyle ilgili sayısız reform yaptık. Sessiz devrim sayılan reformlara imza attık. Dolayısıyla hukuk devleti, hukuk güvenliği ilkesi eğer bu derece tahkim edilmemiş olsaydı bugün doğrudan yabancı sermaye yatırımı 80 yılda 15 milyar dolarken son 22 yılda 250 milyar dolar daha artarak 275 milyar dolara ulaşmazdı. İhracatımız 15 milyar, 16, 36 milyar dolardan 262 milyar dolara çıkmazdı. Üretim artmazdı. Dolayısıyla bu ülkede hukuk güvenliği var. Yargı sistemimiz, 3 dereceli sistemimiz sonuna kadar işliyor. Dolayısıyla bu tür hukuk güvenliğinin olmadığına yönelik bir kara propagandanın iş adamlarımıza da, sanayicimize de, ekonomimize de bir katkısı olmaz. Dolayısıyla bizim ifade ettiğimiz de budur.